Merhaba arkadaşlar, 5 günlük Karadeniz Fırtınası turuna sesleniyorum. Bugün birinci günümüz ve Amasya'dayız. Size bol bol video çekeceğim. Ferhat ile Şirin Müzesi'ndeyiz. Burada bir tane takı aldım. Artık takı değil de magnet böyle. 5 gün tatile gittiğim her yerden bir tane magnet alacağım. Bunları size göstereceğim. Bu şekilde göstereyim. Böyle bir magnet aldım buzdolabına yapıştırabilmek için. Böyle. Evet, Ferhat ile Şirin Tepesi'nin oradayız. Şurada heykelleri var. Burada da işte böyle. Su kanalının olduğu yerdeyiz. Böyle. Biliyorsunuz ki bilmeyenler için söyleyeyim. Amasya'nın elması meşhur ve burada elmalı her şey var. Elmalı dondurma bile var arkadaşlar. Annem elmalı çay içiyor.
İkincisi kişiden ilham almak. O kişinin yaptıklarını, kişinin size ya da başka birine aşılamış olduklarını sürekli kanıksama durumu. Bu insanların ilk yerleşik yaşamının işte itibaren insan kültüre işlenmiş. İnsan kültürüne işlenmiş bu. Günümüzde de aynı şekilde korunarak devam ediyor. Şimdi şöyle devam edelim. Büyük şamdandır. Bu şamdanlar da genellikle cami içlerinde kullanılır. Yapı, dokumacılık gibi faaliyetler ön plana çıkıyor. Bu faaliyetleri semercilik. Bunların önemli olanlarından bir tanesi semerciliktir. Çünkü urgancılık olmasının sebeplerinden biri odur. Bu Osmanlı döneminde 19. yüzyıldan elde edilmiş olan kıyafetler. İşte kaseler gibi. Mesela burada burası karışıktır. Şunlar Osmanlı dönemiyken, yani Osmanlı dönemiyken, Osmanlı döneminden kastımız 16. 17. yüzyıldayken, bu Roma dönemidir. Milattan sonra 2. yüzyıl. Arkadakiler mesela testi Osmanlı dönemi, yine diğer <clears throat> Matara'da Osmanlı dönemine aitken bunların çok benzerleri vardır. Daha eski dönemlerde kullanılmış olan şeyler. Süs eşyaları. Bakın, kemer tokasından mührüne, kolye ucuna, yüzüğüne birçok süs eşyası bulunmaktadır burada. Şu olarak 2500, pardon, 3500 yıldır kullanılan şeylerdir. Daha önce de ticari faaliyetlerde insanların o mühürler gibi şeyleri vardır. Damgaları bulla diye ya da stampa diye geçer onlar. Yapıştırırlardı üstlerine, kimden geldiği, kimden gittiği, şeyin kullanılmaya başlandığı dönemde, tütünün günümüzdeki sigara gibi kullanılmaya başlandığı dönem itibariyle Türk geleneğinin dönem.
Barutun ateşli silah olarak kullanılmaya başlamasından sonra kullanılan Osmanlı silahlarıdır bunlar. Osmanlı bu işte çok geç kalmış. Şu silah olayında çok gitmiştir. Bu gürzler falan genellikle şeyler var. Osmanlı ordusu 3 bölümden oluşuyordu. Ön 3 tane farklı bölümden oluşuyordu. Öncü bölüme deli bozuk, başı bozuklar deniyordu. O başı bozuklar böyle gürz gibi, balta gibi aslında barutu ilk Osmanlı'da değil de daha önce sancaklar. Zeynel Abidin'in sancağı. Bu Amasya Vilayet sancağıdır. Amasya Vilayeti'nin Osmanlı dönemindeki simgesi budur. Yani günümüzde nasıl bayraklar arşa çekildiği zaman bir Amasya sancağı çekilirdi, bir de Osmanlı Devleti'nin bayrağı çekilirdi. Şimdi bu kullanılmış olan Tunç çağından Osmanlı çağına kadar kullanılmış olan, hatta Helenistik çağı daha geriye eşyalar bulunuyor. Eşyalardan kastım süs, içki kabı, sunum kabı, işte su kabı, kaplar, amforalar gibi şeylerin sergilenmesi yapılıyor. Bölgede ele geçirilmiş heykelcikleri. Bu boğa heykelcikleri Hitit döneminde baş tanrıyı işaret eden heykelciklerdir. Baş tanrının simgesi boğadır. Anadolu'da zaten milattan önce 800'lü yıllara kadar hep baş tanrılar boğa simgeleriyle gösterilmiştir. Çok büyük heykelleri olacak ya da çok büyük heykeller yapabilecek daha çok şey falan gibi, böyle inek gibi falan duruyor. Yani. İnek gibi de değil yani, böyle geyik gibi falan duruyor. İnce çünkü hani boğa o şeyi verir ya, o kalıplı bir his veriyor ya insana. Onun gibi gözükmüyor, o da sanatta geri olmalarından kaynaklı. Şu Teşup. Teşup Hititlerin baş tanrısı. Şimdi Hititler Anadolu'da ilk krallığı kuran medeniyettir. Birçok tek bayrak altında toplayarak krallığını kurmuştur. Çorumlar. Bu kavimlerin bir arada birleştirilip oluşturulmasıyla birlikte o krallığın bu ufak bir heykelcik.
İnsanların zor şey yine bilmekteydi. Şu giyim tarzları değişiktir bunların diğerlerine göre. Giyim tarzları farklıdır. Çünkü tam bu Anadolu'ya Yunan, Antik Yunan medeniyeti sirayet etmeden önce kurulmuş olan bir şey olduğu için Hititler, medeniyet olduğu için Hititler değişiktir. Ayakkabılara bakın, şöyle önden yukarıya doğru kalkan bir ayakkabı yapısına sahiptir. Ve tunik gibi, etek gibi değil de tunik gibi böyle daha yapışık bir biçimde etekler olur ya, onun gibi bir eşyaya sahiptir. Üzerinde zırhı vardır. Zırh mutlaka bulunur. Çünkü tanrılar o insanlara işte o gücü verirken savaşçı gücüyle verir. Elinde tutmuş olduğu gürz de onun fırtınayı, şimşekleri, yıldırımları yönlendirdiğine işarettir. Şu polio denir. Bu polio şapkaları daha sonra normal bildiğimiz daha ufak boyutta taçlara falan dönüşmüştür. Örnek bulunmakta. Bu pitos gömüsü. Pitos gömüsü. Şu büyük kaplara pitos deniyor. Kişi öldükten sonra şunlar bakın onların ağızlığıdır, kapatılan ağızlıklardır. Kişi Şimdi bu da başka bir ölü gömü gelenekleri, o görmüş olduğunuz gibi pitos gömme, mumyalama, oda mezar, kaya mezar, lahit, sanduka. Yani sanduka dediğimiz bildiğimiz tabut gibi düşünebilirsiniz. Sanduka ve direkt toprağa gömü. Yani iki tane farklı çeşitte. Yere yavaş yavaş kaldırılır lahit. Lahitin ağzı kapaklarıyla kapatılır. O ağzı kapakları üzerine ve ağzına para konulur.
Evet arkadaşlar, az önce çektiğim yerler Amasya Müzesi'nden çekilmiş yerler. Bu arada içeride çekim izni normaldi, yani çekim izni vardı o yüzden. Olabildiğince çekmeye çalıştım umarım. Çok fazla çektim, hepsini koyabilir miyim bilmiyorum açıkçası. Sıkılabilirsiniz de ama bilmiyorum. Yani Amasya Müzesi'ndeyiz ve az önce çektiklerim böyle. Evet arkadaşlar, şimdi müzeden çıktık ve galiba yürüyerek Yeşilırmak'a gideceğiz. Otobüsümüz gitmiş. Otobüse cumartesi akşamı gece 2'de bindim. Sabah 5 gibi otobüsten uyandım. 7'de de kahvaltı falan yaptık yani işte öyle. Arkadaşlar yürüdük ama Yeşilçam'a gelmemişiz. Neydi, ne evleriydi? Yalıboyu evlerine gelmişiz.
Şöyle evler.
Şu an olduğumuz yerin hemen yanında Yeşilırmak bulunuyor.
Burada Yeşilırmak var.
Bak Yıldırım Bayezid Külliyesi
Evet.
Şehzadeleri, yani Şehzadeki sultanları.
Burada da arkada da yeşil köşkler var.
Benim şurada bir fotoğrafımı çeker misin? Yeşilırmak Nehri daima şehrin içinden geçer. Yeşilırmak'mış burası ya. Neresi olduğunu bir türlü anlayamadım. Gelin arabası var. Konvoy yapıyorlar. İlk şehir, kale.
Sonra bunu
Ben ne
Osmanlı dönemi binalarının bu tarafa doğru yapılmasıyla Amasya şehri Yeşilırmak'ın diğer tarafına da taşmaya başladı. Bağlantılı
Burada da saat kulesi var gördüğünüz gibi.
Saat kule.
Artık otobüse biniyoruz ve 3 saatlik yolculuğumuz olan Ordu'ya doğru yol alıyoruz. Burada Ordu'ya gitmemize 2 saat kaldı. Mola verip abur cubur filan aldık. Ordu'ya varınca görüşürüz. Bay bay.
Ah! Anne 3, 2, 1. Sonra şimdi videoyu çek. Evet arkadaşlar. Şimdi 20 dakikalık bir mola verdik. Böyle işte kayıp var. Neyse. Aracımız da var. Burada yemek alanında böyle bir boru var. Yemekler gibi yani. Öyle. Yemek. Evet, şu an kendime geldik. Ama yemek yemeyeceğiz. Ordu'da yemeği planlıyoruz. Öyle. Burada bir sürü yeşillik var bu şekilde. Yeşilin bir sürü tonu var.
Bu nokta Ordu'nun Ünye ilçesi, Ünye sahili. Ordu nüfusu itibariyle de bir akıllı sahili
Buraya normalde denize giriliyor mu?
sahil alanı yok. Trabzon tarafında
Burada teleferiğe biniyoruz.
Ne oldu? Orhan Gel bu tarafa geç. Gel. Gel.
Arkadaşlar şu anda Giresun içinden geçiyoruz. Otele doğru gidiyoruz işte böyle. Öyle yani. Açıkçası bir tane fındık yerine uğradık.
Evet arkadaşlar, birinci gün bir sıra ikinci günde.